Deniz Kaplumbağaları Araştırma Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Profesör Doktor Yakup Kaska, küresel ısınmanın caretta caretta yavru çıkışlarında etkili olduğunu belirterek, yüksek sıcaklık dişiliğe sebep olduğu için de son yıllarda elde ettiğimiz verilerle yuvadan çıkan yavruların yüzde doksanı dişi oluyor dedi. Muğla'nın Ortaca ilçesindeki İztuzu sahilinde bu sezon nesli tükenme tehlikesi altındaki caretta carettaların oluşturduğu yedi yüz yetmiş yuvalama alanından çıkan yaklaşık kırk bin yavru mavi sularla buluştu. Avrupa'nın en iyi caretta caretta koruma ve yuvalama alanlarından biri olan İztuzu'nun yakınındaki DEKAMER'in yetkilileri iki bin sekizden bu yana sahilde koruma çalışması yapıyor, yaralı bulunan deniz kaplumbağalarının da tedavisini yürütüyor. Hastane ortamının sağlandığı merkezde deniz kaplumbağaları özenle tedavi ediliyor. DEKAMER görevlilerince İztuzu'nda caretta carettalar için çeşitli önlemler alınıyor. Yumurtlama ve yavru çıkışlarının yaşandığı dönemde sahilde gece boyu tutulan nöbetle koruma çalışması yürütülüyor.